Onsuz bir internet düşünülemez. O bizim göz bebeğimiz, bilmediğimiz bir şeyde yardıma koşan sağ kolumuz. Her sorumuza cevap verir, asla yarı yolda bırakmaz. Kimden mi bahsediyoruz? Tabii ki Google'dan. Web tarayıcılarımız sayesinde hakkımızda topladığı verileri nerelerde ve kimlerle paylaştığı hep tartışma konusu olsa da internetin en çok kullanılan arama motoru. Onu bu kadar sık kullanmamıza rağmen çoğu zaman Google'ın bizim için gizlediği küçük sürprizlerden haberimiz olmuyor. Bu sürprizleri sizler için derledik. Eğer videomuzu severseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olun. Şimdi size Google'da aratmanız gereken şeyleri açıklıyoruz. İyi seyirler. Do a barrel roll. Kelime anlamı havacılıkta fıçı tono olan, daha basit anlatımıyla uçağın boylamsal eksende yaptığı tam tur dönüş demek olan söz öbeğidir. Google'a do a barrel roll yazdığınızda ekran üç yüz altmış derece döner ve geri gelir. Kökeni bin dokuz yüz on üçte Birinci Dünya Savaşı sırasında ortaya çıkmış it dalaşında kullanılan bir uçak manevrasına dayanır. Bu manevra sonraki yıllarda Nintendo'nun Star Fox adlı konsol oyununda da kullanılmış ve söz öbeği yıllar boyunca popülerliğini sürdürmüştür. Solitaire. Google'a solitaire yazıp arattığınızda karşınıza öğrenci işleri tarafından sıkça oynanan kağıt oyunu çıkar. Play tuşuna basıp dilediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Tic-tac-toe. Küçükken defterlere çizerek oynadığımız S O S oyununun X O X versiyonudur. Google'a tic-tac-toe yazdığınızda oyun karşınıza çıkar. İsterseniz bir arkadaşınızla ya da tek başınıza Google'a karşı bu oyunu oynayabilirsiniz. Zerg Rush. Bu sürprizin kökeni StarCraft adlı P C strateji oyununa dayanır. Oyundaki üç ırktan biri olan Zerg ırkı, diğer ırklara göre daha hızlı ve daha ucuz birim üretebilir ve ani saldırılar düzenleyebilir. Bu saldırılara Zerg Rush denir. Google'a Zerg Rush yazıp arattığınızda Zerg birimleri ekranınıza saldırmaya başlar. Mouse ile üstlerine tıklayarak birimleri öldürebilirsiniz. Oyunun sonunda birimler ekranınızda birleşerek Good Game, yani iyi oyunda anlamına gelen G G harflerini oluştururlar. Askew. Anlamı çarpık, eğri, yanlamasına olan Askew kelimesini Google'a yazıp arattığınızda ekran görüntünüz hafifçe sağa yatar. Simetri takıntısı olanlara tavsiye etmiyoruz. Recursion. Anlamı tekrar etme, yineleme olan kelimeyi Google'a yazıp arattığınızda kelimeyi doğru yazmış bile olsanız Google size bunu mu demek istediniz diyerek aynı kelimeyi tekrar sorar. Yani tekrar kelimesini tekrarlayarak size küçük bir şaka yapar.
Atari Breakout. Bu sürpriz yumurta Atari'nin Breakout adlı oyununun otuz yedinci yıl dönümü şerefine yaratılmıştır. Google'a Atari Breakout yazıp arattıktan sonra görsellere tıklıyorsunuz ve bir iki saniye sonra oyun ekranınızda beliriyor. İstediğiniz kadar oynayıp eski Atari günlerinizi yad edebilirsiniz. Google Pac-Man. Meşhur Pac-Man oyununun otuzuncu yıl dönümü şerefine Google tarafından hazırlanmış bir sürprizdir. Google'a Google Pac-Man yazıp arattığınızda oyun karşınıza çıkar. Play tuşuna basarak oyuna başlayabilir ve dilediğiniz kadar oynayabilirsiniz. What sound does a dog make? Cümle anlamı bir köpeğin çıkarttığı ses nasıldır olarak çevrilebilir. Bu cümleyi Google'a yazıp arattığınızda köpek avlama sesine ulaşabilirsiniz. Cümledeki hayvan ismini değiştirerek diğer tüm hayvanlara ait sesleri kolayca bulabilirsiniz. Listemiz bu kadar. Hangi Google sürprizini daha çok beğendiğinizi yorumlarda bizimle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Yoksa Duymadın mı videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.